Selamlar Dünya Gezgini ailesi. Yepyeni bir macera, yepyeni bir keşif yolculuğu için bu kez rotasını Türkiye'nin doğusuna, efsanelere ev sahipliği yapan Ağrı'ya çeviriyoruz. Biliyorsunuz ben yeni yerler keşfetmeye, farklı kültürleri tanımaya bayılıyorum. Peki ya festivaller? Özellikle de yöresel lezzetlerin, müziklerin ve dansların havada uçuştuğu festivaller yok mu? İşte Ağrı, bu konuda da benim kalbimi fethetti diyebilirim. Ağrı denince aklınıza ilk olarak heybetli Ağrı Dağı geliyor olabilir. Evet, haklısınız, manzarasıyla büyüleyen bir zirve burası. Ama Ağrı sadece bununla sınırlı değil. Bir de festivalleri var ki işte onlar tam anlamıyla bir renk cümbüşü. Hazır mısınız? Çünkü biz sizin için Ağrı'nın en önemli ve en eğlenceli festivallerini araştırdık. Hem yöre halkıyla sohbet edip hem de bu eşsiz atmosferi sizlere de yaşatmak istedik. Eğlenceden tarihe, doğadan sanata dolu, dolu bir yolculuğa hazır mısınız? O zaman kemerlerinizi bağlayın. Ağrı'nın Renkli Festivalleri ve Kültürel Zenginlikleri adlı videomuza başlıyoruz. İlk durağımız Ağrı'nın en tatlı festivali, Ağrı Bal Festivali. Biliyorsunuz, Ağrı balıyla meşhur. Bu festival de doğanın mucizesi olan balın en güzel halini keşfetmek için düzenleniyor. Düşünsenize etrafınız rengarenk çiçeklerle süslü yaylalar, mis gibi çiçek kokuları ve o enfes balın tadı. Festival alanına girer girmez sizi güler yüzlü ağrıcılar karşılıyor. Her biri kendi ürettiği balın en iyisi olduğunu iddia ediyor. Tabii ki, biz de tadım yapmadan geçmedik. Çiçek balı, çam balı, petek balı. Aklınıza gelen her çeşit bal burada var. Hatta ballı ürünler satan tezgahlar bile var. Kreminden sabununa, lokumundan cezeryesine kadar aklınıza gelebilecek her şey baldan yapılmış. Siz de benim gibi bir bal severseniz, Ağrı Bal Festivali'ne bayılacaksınız. Bu arada sizce en iyi bal nasıl olmalı? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Sırada sizi Ağrı Dağı'nın eteklerinde mistik bir atmosfere götürüyoruz. Burası hem mitoloji hem de eğlenceyi bir araya getiren Nuh'un Gemisi Festivali'nin adresi. Efsaneye göre Nuh'un gemisi büyük tufandan sonra Ağrı Dağı'na oturmuş. İşte bu festivalde bu efsaneyi yaşatmak ve aynı zamanda yerli ve yabancı turistleri bir araya getirmek amacıyla düzenleniyor. Festival alanına adım attığınız anda kendinizi bir anda bambaşka bir dünyada hissediyorsunuz. Bir tarafta yöresel kıyafetleriyle halk oyunları sergileyen gruplar var. Bir tarafta Nuh'un gemisinin maketleri satan tezgahlar. El işi ürünlerinden yöresel lezzetlere kadar pek çok şey bulmak mümkün burada. Tabii bir de konserler, gösteriler, yarışmalar. Kısacası Nuh'un Gemisi Festivali her yaştan insana hitap eden bir etkinlik. Peki, siz bu festivalde en çok ilgilendiğiniz etkinlik hangisi olurdu? Yorumlarda bize yazın.
Ağrı'nın kültürel zenginliklerini tam anlamıyla deneyimlemek istiyorsanız, halk dansları gösterilerini mutlaka izlemelisiniz. Bu gösterilerde bölgenin tarihi ve hikayeleri danslarla hayat buluyor. İnanılmaz bir enerji, inanılmaz bir ahenk var. Genç yaşlı demeden herkesin gönülden katıldığı bu gösterilerde, siz de kendinizi ritme kaptırmaktan alıkoyamayacaksınız. Özellikle rengarenk yöresel kıyafetler ve o coşkulu müzik eşliğinde yapılan halaylar yok mu? İzleyenleri adeta büyülüyor. Yöresel dansları izlemek ya da katılmak ister miydiniz? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Gelelim Ağrı'nın bir diğer vazgeçilmezine, geleneksel lezzet şölenleri. Bu şölenler, Ağrı'nın zengin mutfak kültürünü tanımak için eşsiz bir fırsat sunuyor. Düşünsenize, bir yanda közde pişirilen kuzu etinin mis gibi kokusu, diğer yanda özel baharatlarla hazırlanmış yöresel yemekler. Sadece yemek yemek de yok üstelik. Aynı zamanda bu yemeklerin nasıl yapıldığını da öğrenebilirsiniz. Yöre kadınlarının ellerinden mantı açmayı, gözleme yapmayı kim istemez ki? Hatta şanslıysanız, siz de bu lezzetlerin yapımına yardım edebilirsiniz. Peki, siz bu mutfak zenginliğinden hangi tatları denemek isterdiniz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ağrı sadece kültürüyle değil, aynı zamanda büyüleyici doğasıyla da ünlü bir şehir. İşte, doğaya saygı festivalleri de hem bu güzellikleri kutlamak, hem de çevre bilincini artırmak amacıyla düzenleniyor. Festival kapsamında doğa yürüyüşleri, fotoğraf yarışmaları, çevre temizliği etkinlikleri gibi pek çok aktivite düzenleniyor. Hem eğlenip hem de doğaya katkıda bulunmak isteyenler için harika bir fırsat. Doğaya katkı sağlamak için böyle bir festivale katılmak ister miydiniz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Ve böylece Ağrı'nın Renkli Festivalleri ve Kültürel Zenginlikleri adlı videomuzun da sonuna geldik. Umarım siz de bizim kadar keyif almışsınızdır. Ağrı, gerçekten de keşfedilmeyi bekleyen pek çok güzelliğe ev sahipliği yapıyor. Ağrı'nın kültürel etkinlikleri ve festivalleri, bölgenin ruhunu yansıtan birer ayna gibidir. Bu festivallerde hem eğlenebilir, hem de yöre halkının misafirperverliğini, sıcaklığını yakından görebilirsiniz. Peki, sizin bu festivallerden favoriniz hangisi olurdu? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla keşif ve eğlence için kanalımıza abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Dünya Gezgini'nde bir sonraki macerada görüşmek üzere.